Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world. The longer you live, the more you will realize that the only things that truly exist in this reality are merely pain, suffering, and futility. Listen. Everywhere you look in this world, wherever there is light, there will always be shadows to be found as well. As long as there is a concept of victors, the vanquished will also exist. The selfish intent of wanting to preserve peace initiates wars, and hatred is born in order to protect love. There are nexuses, causal relationships that cannot be separated. I want to sever the fate of this world. A world of only victors, a world of only peace, a world of only love. I will create such a world. I am the ghost of the Uchiha. For truly this reality is a hell.
Scientia potentia et knowledge is power.
Uchiha Madara, Shinobi dünyasında kanla ve efsanelerle yazılmış bir isim, çoğunlukla sınırsız hırsla yanıp tutuşan bir canavar gibi resmedilir. Ancak bu kötü adam maskesinin ardında kavranması zor bir varoluş felsefesi, içe doğru çürüyen bir umut ve zamanla bozulmuş bir hakikat yatar. Madara'nın itici gücü tahtlar ya da kudret değildi. O, çökmekte olan bir dünyanın gürültüsü içinde geride kalanların çığlığını duymuştu. Savaşların çocuklara miras kaldığı, zaferlerin mezarlıklarla ölçüldüğü bir çağda yaşamıştı. Hayatı boyunca tanık olduğu şey, insanların yaşamak için birbirlerini öldürmeye zorlandığı bir çürümenin sistematikleştirilmiş haliydi. Onun için kötülük bireylerin değil, yapının içindeydi. Düzen dediğimiz şey aslında güçlülerin yazdığı bir anlatıydı. Daha da bu anlatının içinde masumiyet yalnızca bir istatistikti. Çocuklar mezar taşlarına e, soyadı kazınmış hatıralardı. Madara bu sessiz çöküşün içinde şekillendi. Her kaybı bir soruya, her ihaneti bir cevaba dönüştürdü. O artık bir savaşçı değil, acının nasıl işlendiğini çözmeye çalışan bir tarihsel kırılmaydı. Ve fark etti, sistem kırılmıyor. Çünkü zaten kırık olan üzerine inşa edilmişti. Hashirama ile birlikte kurdukları Konohagakure bir tür ütopya denemesiydi.
Fakat bu ütopyanın temelleri hala eski dünyanın çamuruyla yoğrulmuştu. Eski nefretler toprak altından filiz vermeye devam etti. İnsanlar barışı değil, yalnızca geçici sessizlikleri arzular hale gelmişti. Madara, bu kırılgan yapının ilk çatlağında neyin eksik olduğunu fark etti. İnsan kalbi hala savaşa programlıydı. Nefret sadece düşmanlara değil, geçmişe, korkulara ve belleklere işlemişti. Barış, kağıda yazılan kelimelerle değil, zihnin en derin katmanlarında yeniden doğmakla mümkündü. Bu yüzden onun mücadelesi sadece politik değil, ontolojikti. Gerçek barışın iradenin varoluşsal doğasına müdahale etmeden mümkün olamayacağını kavradı. Kırılgan antlaşmalar, ideolojik birliktelikler ya da yüce lider figürleri, bunların hiçbiri savaşma arzusunu kökten söküp atamazdı. O arzuyu doğuran insanın korkuya olan bağlılığıydı. Gücün merkezileştirilmesi gerektiğini düşündü çünkü parçalanmış otoritelerin çatışması her zaman halkın üzerine yağmur gibi kan yağdırıyordu. Onun gözünde Konoha'nın barışı dahi bir istisna değil, bir gecikmeydi. Büyük köylerin kendi güç dengelerini korumak adına sürdürdükleri bu yapay düzen aslında küçük köylerin ve savunmasız halkların yok sayılmasıyla mümkün oluyordu. Madara kendini bu sistemin hakikatini ortaya koymaya adamıştı. O, savaşı istemiyordu ama savaşa karşı verilen savaşın yalnızca uzlaşmayla değil, hakikatin çıplak yüzüyle mümkün olabileceğini savunuyordu. Onun Konoha'dan ayrılığı bir kaçış değil, bir kurban oluşun ilanıydı. Bir zamanlar omuz omuza savaştığı dostlarının bile onu anlamadığı bir yalnızlık içinde kendi yolunu seçti. Ve bu yol karanlıkla çevriliydi. Ama karanlık onun düşmanı değildi. Karanlık hakikatin görünmez kılındığı bir yerdi. Madara'nın gözleri ise bu görünmezi görebilecek kadar derindi. Kendi elleriyle şekillendirdiği maskeyi yüzüne geçirdiğinde bunun sonsuz yalnızlığın başlangıcı olacağını biliyordu. Fakat insanlar ona düşman olarak baksa da o kendini hep bir kurtarıcı olarak görmeye devam etti. Onun en büyük trajedisi savaşın mağdurlarını kurtaracak bir düzen inşa ederken o düzenin önünde durması gereken canavara dönüşmek zorunda kalmasıydı. Yani insanları korumanın yolu onların korkularının kaynağı olmaktan geçiyordu. Sonsuz Tsukuyomi onun nihai planıydı. Gerçekliği yeniden yazmak, özgür iradeyi böylece askıya almak, herkesi kendi ideallerinin mutlak huzurunda uyutmak delilik gibi görünüyordu. Ama e, Madara'ya göre bu bir merhametti. İnsan doğası barışa uygun değildi. Çünkü insanlar acıdan kaçamıyor. Acıdan öğrendiklerini nefrete dönüştürmeden yaşayamıyordu. Rüyada kimse kimseyi incitmezdi. Orada çocuklar mezarsız, anneler gözyaşsız olurdu. Ve eğer gerçeklik buna izin vermiyorsa o zaman gerçekliğin kendisi düşman sayılmalıydı.
Bu planın arkasındaki sezgi sadece siyasi değil, metafizikti. Varlık acı üzerine kuruluysa o zaman acıyı ortadan kaldırmanın yolu varlığın doğasını değiştirmekti. Bu düşünce Madara'yı yalnızca sistemin değil, evrenin kendisinin karşısına koydu. Onun düşmanı sadece insanlar değildi. Zamanın, düzenin, tarihin içindeki çürüme de onun karşısındaydı. Bu yüzden onun savaşı tek bir ulusla değil, insanlık fikrinin kendisiyleydi. Obito onun bir vasisi gibiydi. Bir planı devralan gölge, bir hatıranın yankısı. Ama ne kadar zeki olursa olsun Obito'nun kalbi bile Madara kadar parçalanmamıştı. Bu yüzden onun sadakati bu hayale karşı kırılgandı. Ve evet, o bile Madara'yı terk etti. Çünkü bir noktadan sonra kimse onun ardındaki hakikati taşıyamadı. Madara kendi elleriyle inşa ettiği yalnızlıkta dünyaya sırtını döndü ama gözünü asla. O artık birey değildi. Bir ilkenin, bir sorgulamanın ve bir başkaldırının yaşayan suretine dönüşmüştü. Herkesin korktuğu ama kimsenin anlayamadığı bir sessizlik. Onun varlığı nefretiyle değil, anlamıyla yankılandı. Belki de bu yüzden onunla bile zamanla onu unutmamayı seçti. Çünkü Madara basit bir düşman değil, tarih boyunca yinelenen bir soruydu. Barış mümkün mü yoksa sadece güzel bir yanılsama mı? Uchiha Madara'ya yalnızca kötü adam demek bir gölgeye bakıp onun gövdeden ibaret olduğunu sanmaktır. O, zamanın içinde bir çığlık, sonsuz acının içinden doğan bir yankıydı. Karanlığı ışığın yetmediği yerlerde kucakladı. Ve belki de asıl kahramanlık, kahraman sayılmamak uğruna savaşmakta saklıydı.